He, kefeziye meraklıyım.
Ankara'ya götürüyor mu gene?
Yok ulan yok, Ankara'dan ne kimle kuş yapacak? Ankara'yı siktir et. Ankara'ya ne getireceğim? Bu Ankara'ya bunları mı getireceğim Fırat? Bunları Ankara'ya getireceğim. Ne kadar güzel. Ne kadar güzel. Ne kadar güzel. Daha da yumurtada olan var. Yumurtada olanlar da var.
Ya bunlara çakmaklı diyorlar burada.
Ya boş ver, ben çakmalı besliyorum. Sen boş ver.
Yok yok.
Var mı öyle sende bir abalı erkek evde?
Şunlara. Öyle burada çakmaklı diyorlar.
Ha olsun olsun. Böyle bir erkek var mı abalı? Böyle bir erkek var mı hele? Hele bu Urfa burada burada. O değil meydan. Böyle bir abalı var mı hele erkek?
Urfa'ya mı meydan okuyor?
Ya 50 kişiye diyeyim atan yok. 50 kişiye diyeyim. Böyle erkek olacak, abalı genlerde olacakmış. Ne kadar hoş bir adammış. Ne kadar güzel adammış. Ne kadar güzel adammış. Ne kadar güzel adammış. Ha belki Ali Şirin'in. Zordan aldım gene getirdim. Belki bir sene bende. Ali Şirin'in. Bizim eski başkan.
He.
Bursa. Ben hepsi çıkardan buradan almışım. Çıkardan getireyim.
Urfa'nın kuşuna benziyor.
Ya boş ver siktir yaramaz. Ne yapacaksın?
Niye?
Sen neyi de gel.
Sen şimdi araba...
Ha bunu, ha bu erkeği Eyüp'ten aldım. Ha bu erkek, şey Can Bey'in erkeği Eyüp'ten aldım.
Ha?
Eyüp'e ihtiyacı vardı. Hani açık artırma yok mu diye yaptı ya.
Ha.
Oh, elinden aldım.
Kaça aldın onu?
Yani sen boş ver kaç aldım, 50 kağıdı aldım. Sen ne yapacaksın? Var mı öyle bir küren işi kefezi? Bile var mı öyle bir işi?
Haydi tamam.
Halo dayı, video çektim. Yayınlayabilir miyim internette? İzin verir misin?
Ha, yap yap yap.
Tamam dayı.
Yap baba sultan. İçeri mi çıkar? Yok sen çıkar mısın?
Yok yok. Tamam yeter.
Yap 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 serbestsin. Bırak. Benim ya şeyim yok.
Allah razı olsun.
Bende bir şey yok ki ben yapayım. Ben işi bilmiyorum.
Ha.
Bilmiyorum ben.
Karadayı.
Sen de bir türkü de söyleyebilirsin yani.
Karadayı.
Ha, söyle hadi.
Vara vara vardım da Süveregin kanına. Kancı dedi bu garibandır yatağını serin eyvan ay. Orada bir zalim çıktı dedi bu Urfanlıdır. Atın bunu zindan
Hey hey.
ey. Atın bunu zindan ey. Murad beyle akar gider kardeş. Murad beyle, Murad beyle. Ben tabipten sordum.
Dedi kardeş bu derdin muradı beyle, muradı beyle. Güzel eliden, şirin eliden vay vay. Çok diyar gurbet gezdim. Giymedim başıma bir taç. Ne fakiri girdim, ne zengini aç.
Ağzına sağlık abi. Bereketli olsun. Hayır gör.
Abi sağ ol. Ben bak burada, kuşlarım hepsi burada. Ben hepsini size tek tek gösterdim gelin. Var değil mi sende bunda? Evde var değil mi? Var. Bundan iyisi var sende. Arkadan önden de gel. <laughs> Ya oğlum, Urfa burada.
Ya.
Bak kardeşim yerin görüşük inşallah devamlı görüşürüz de.
İnşallah.
He.
Görüşürüz, görüşürüz.
Böyle bir erkek burada yok yok. Böyle bir erkek yok yok. Zavallı beçara. Zavallı beçara. Getirsinler Urfa. Hepsine post okuyayım ki de karşıma düşen yok. İkisi de erkek. Zamanında aldım dünyanın parasını hepsini elde ettim bunları. Nerede şimdi alamam ki? Oğlum şirar gel gel.